Evet, selam gençler. NOOB Pro Hacker yapıyoruz arkadaşlar. Oo, bakalım menümüzde kimler var. Arkadaşlar kim NOOB, kim Pro, kim Hacker siz seçeceksiniz. Haydi bakalım. Oo, Scary Teacher neler yapıyor? Bir işler karıştırıyor yine ha.
Sil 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 sil, parlat parlat temizlet. Bayram arifesine, bayrama hazırlık. Misafirlerim gelecek, çok özel misafirlerim gelecek. Onlara güzel bir içecek hazırlayayım. Şeker mi hazırlasam, şerbet mi hazırlasam, ne hazırlasam ya? Aa, bu güzel olmuş ha. Bunu vereyim. Oo, enerji, güç. Ha, gelsin bakalım bayram. Kimler hazır bayrama? Oo, vallahi çok lezzetli ya. Bunları satsam mı acaba? Para kazanırım ha. <laughs>
Aa arkadaşlar. Oo, Scary Teacher'a bak, bayram öncesi hazırlık yapıyor hem de. Acayip iksir bir şeyler yapmış, onları satacak. Kime satacak acaba? Müşterin kim? Scary Teacher.
Aa, ne işin var burada, müşteri mi?
Al bakayım buna.
Aa, ne oluyor ya bir şey?
Şşt, ne oldu? Şşt, ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Aa,
E, şiş Aa şişiyor. Aa, balon gibi şişiyor.
aa, ay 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 ay.
<laughs> Duvardan duvara vurdu arkadaşlar.
Ne yaptın ya?
Ya.
Yoksa
Ya bana yaklaşırsan böyle olursun işte. Bana yaklaşma, kork benden.
İçeceğin kokusunu mu aldın?
Allah.
Çok güzel bir şerbet hazırladım.
Evet. Vallahi şerbet merbet bilmiyorum ama. Dur bakayım, bu ne? Neyle hazırlamış bunu? Arkadaşlar dur alalım şunu. Dur bakayım. Kimler gelecek acaba?
Oo, kokusunu alan geliyor demek ki. Çok güzel bir şerbet hazırladım. Herkese içireceğim, herkese.
Şş, kime satacaksın lan? Kime satacaksın? Dinozorlara mı satacaksın? Anam geliyor vallahi. Çok kızdı.
Bir bardağı beş yüz milyar.
beş yüz bin lira. <laughs> Oha, ne yaptın? Bir, bir bardak beş yüz liradır ya. O, o bile çok fazla.
Bunu içen...
Arkadaşlar. O
Gel buraya, bunu içen çok değişiyor. Sen de iç.
neye dönüşüyor? Bir şey dönüşüyor mu? Süper güç oluyor mu?
Süper gücü oluyor.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Senin yaptığın iksirden ne olacak? Evet arkadaşlar, çok merak ettiniz mi ya? Ben de o iksiri şu şeyin ne yaptığını çok merak ettim. Ben dur bakayım, bu mu? Bunu mu içiyoruz? Yok, bu benim şey arkadaşlar, güç iksirim. Şşt, hala beni mi kovalıyorsun? Harbiden çok.
Evet evet, güç veriyor, güç.
Arkadaşlar gerçekten sürekli beni kovalıyor ve demek demek ki o iksir çok iş, işe yarıyordur.
Güçleniyorsun bak. Ben güçlendim, içtim ve güçlendim.
Öyle olursa arkadaşlar mahvoluruz. Anam aya ne, ne?
Ah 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 ah.
Aha, bunu buraya ekeceğiz galiba, dur bakayım.
Ayağıma taşa bastım.
Oo arkadaşlar, burada bir tane bitki ektik ama ne gerekiyormuş? Aa, dinozor yumurtası mı gerekiyor? Evet, bu iksir yapmasını engellememiz lazım abi. Yoksa var ya hayatımız kayar. Hepimizi var ya mahveder var ya o güçle. Şurayı bir açalım. Şimdi dinozor yumurtası nerede?
İki, iki güzel misafirime içireyim de bedavaya. Onlar içsin, denesin, güzelleşsinler.
Aa!
Bakayım hangisi yarışsın sonra hangisi güçleniyor.
Ne diyor bu ya? Arkadaşlar.
Evet, dinozor yumurtası nerede? Altılı organik dinozor yumurtası.
Gel buraya bakayım, yine hala evin içinde dolanıyorsun. Sağa sola.
Arkadaşlar organik dinozor yumurtası arıyoruz. Altılı gezen dinozor yumurtası. Heh. Var mı arkadaşlar sizde? Evinizde gezen dinozor yumurtası var mı? He? Ben buldum bak. Ya altılı değil bu. Bu, bu altı tanesi bir arada. Şimdi ne yapacağız abi? O bitkinin üzerine atacağız abi şimdi. Bitkinin üzerine kıracağız. Nerede abi? Bitkiyi nereye koyduk? Şşt, Scary Teacher! Lan arkadaşlar Scary Teacher bir oturuşta var ya altı tane şey yiyormuş bu şey dinozor yumurtasından. Öyle diyor Allah. Nereye gitti? Geliyor mu? Ay. Ana kapının önünde bir kaç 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 kaç.
He? Bak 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 bak.
Ala. He. Ya şu iksirden bana satsana ya müdür.
Sana satmam, içiririm istersen bedavaya. Ha?
Ya iç, bedava içirim diyorsa arkadaşlar içinde kesinlikle ayağımda tuzağa basıp duruyorum ya. Şu yumurtayı hemen arkadaşlar.
Sen bir iç de bir dene bakayım.
Ben kobay faresi miyim be? Arkadaşlar biz üzerimize denemeye çalışıyor.
Dene ya, hiçbir şey olmaz. Bak ben içtim, bir şey olmadı. Sen de dene. Misafirlerime öyle vereyim.
Dur bakayım arkadaşlar, misafirleri demek ki buranın en zengin, en kodaman adamlarına satacak galiba. Dur bakayım.
Çok yakışıklılar ha.
Vallahi mi diyorsun taş devrinde dinozorlardan mı bahsediyor acaba ya? Hemen abi şu yumurtayı hemen kıralım dur. Nerede bitkimizin üzerine?
Ben dinozor bir hayvandır.
Dinozor hayvan mıdır acaba? Hemen bunu al abi. Al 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 al. Bu bitki yetişti burada ama bu ne? Aa bu ikisini de katalım şunu Scary Teacher'ın. Bakalım nasıl bir şey olacak ha? İyi kafa yapar bu biliyor musun? Evet nerede bunun iksiri? Koy abi buraya. Ne lazım? Renklendirici mi? Aha da burada varmış. Hemen dök abi içine. Hemen koş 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 şimdi çıkalım. Evet çaktırmadan çıkalım şuradan. Bu ne? Kürek. Gelirse vururuz ağzına.
He, bir ona bir ona, bir dinozoruma bir kendime. Ha?
Aa, Scary Teacher be, be ne, sen neler yaptın böyle?
Vallahi sizi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ay.
Ne oldu sana Scary Teacher, ne oldu sana?
Siz için biraz benim başım döndü galiba.
Dur ben, ben bir içeyim şöyle bir içeyim bakayım. Ya sen ne komik bir kadınsın ya.
Ya niye başım döndü ya?
Bakayım gerçekten komik, komik mi yapayım sana böyle? Şişten keltoş.
Lan dalga geçme yok. Ay bir dakika, gerçekten başım.
Ya bu çok güzel kafa yapılmış. Kim yaptı bunu ya?
Aa, ne kafası ya?
Allah. <laughs> Oğlum siz de komik lan. Bana bak bana. Sana var ya buradan bir girerim kafa, kafa göz alırım sana.
Ay bu çok fena, başım dönüyor.
<laughs> Biz kafayı yedik galiba ya.
Lan gülmeyin.
<laughs>
Anam dinozor. Lan git git. Git lan. Dört ayak olmuşsun.
Anam. Scary Teacher dinozorla konuşuyor.
Ay ay. Aha bozuldu.
Arkadaşlar kafayı yediler. O, o iksirin içinde ne vardı öyle? Hepsi kafayı yedi. Ana. Dark Riddle'a bakın. Tilki adam kurt adam olmuş. Ney? Kırmızı başlıklı kızdaki kurt adam olmuş. Hadi canım.
Gerçekten kurda benzemiyor mu o? Bakayım. Şşt.
Ha?
Dark Riddle sen ne yaptın müdür?
Ve ben kurnaz tilki oldum.
Tilki misin kurt musun? He?
Ayıyım.
Ayı mı?
Ha ayıyım ya.
Ya gözünü seveyim ayıya benze benzemiyorsun ya. Dur bakayım kafanın üstüne bir atlayacağım dur. Hop dur atlıyorum bak. İki. Yakalamak yok.
Ben yaşlı ıı, yaşlı dede.
Üç. Ne yaşlı? Yaşlı kurt. Evet arkadaşlar şu anda evet kırmızı başlıklı kız nerede? Onu yedin mi?
Yaşlı kurt geliyor, sana da yiyecek beyaz şapkalı.
Dur sen elma yer misin? He? Elma güzel mi? Sever misin? Al bakayım bunu. Yakala. Al bunu da.
<laughs> Evet.
Al bunu. İki. Anam yiyemiyor. At.
Kırmızı başlıklı kız da bana elma getirdi sepetinde.
Heh. Ana.
Şimdi cadı gelecek.
Anam hepsini yemiş.
O elmayı yedirecek sana.
Ney? Arkadaşlar dur bakayım. Şu birincilik kürsüsüne çıkayım şöyle. Hop. Dur. Buz tabancamız nerede? Arkadaşlar yanlışlıkla yakalanırsa bu valla bu bizi yer mer falan ha. Acaba niyetli değil mi ya? He? Dur bakayım. Soralım. Kurt Efendi. Dark Riddle Reis. Bugün niyetli misin?
Bugün niyeti...
Niyeti bozdun mu yoksa? Bak beni yersen var ya bozulur bak, orucun bozulur. Eğer tutuyorsan tabii. He? Sakın niyet etme sakın ha. Şimdi ne oldu sana?
Heh, bugün ne...
Al bakayım. He. <clears throat> Bir şey anlatacak abi donu. Abi şu bahçenin kapısını açayım. Dur lan gel buraya. Heh. Allah şimdi şuradan çıkayım bari. Geliyor mu? Ayu.
Heh, bugün niyetimde seni ısırmak var diyecektim ya. İki de...
Vallahi abi, al bakayım. Sen neye ısırıyorsun lan? Şş, yavaş yavaş ısır bakayım. Arkadaşım yavaş, yerler yaş. Heh. Lan sen dans mı ediyorsun sen?
Heh, hop.
Arkadaşlar bu nasıl bir dans ya?
Ay, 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 ayaklarımın buzunu çözdüm.
<laughs> Aa bu bunu bu bir dans şekli bu ha.
Ha?
Ben bunu biliyorum ya. Bunu bildim bir yerdeydi. Hop yakala bakayım. Evet. Ne güzel donduruyoruz ya. Diğer, diğer silahı da alalım arkadaşlar. Şimdi hemen. Aa görevi tamamlayalım ya. Uzun zamandır yapmıyoruz. Hop. Dur lan nereye gitti? Silahım nereye gitti? Heh. Aman. Aman silah önemli.
Ha?
Hop. <laughs> Ayağa bak.
O.
Ayak havada kaldı. Ayak havada kaldı. <laughs> Hemen dalalım abi şuradan. Hemen sarı anahtar, beyaz anahtar falan derken şu görevi bitirelim. Uzun zamandır yapmıyoruz ha. Nerede anahtarımız burada? Evet arkadaşlar şöyle bir speedrun yapalım. Koş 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 koş. Aç abi aç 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 aç. Aldık bunu da. Şuradan kaçalım. Hop. Dört çıkalım. Camdan çıkamıyoruz. Camdan çıkamıyoruz. Heh. Speedrun yaparken daha camı, camdan çıkmayı beceremedik. Dur hemen sarı anahtarı aldık mı arkadaşlar bu iş tamam. Hemen gidelim abi. Peşimizde mi acaba? Şşt. Ya kurt adam. Ne desin?
Anam gitmiş. Dark Riddle kaçtı bizden arkadaşlar. Hemen gidelim abi biz. Hemen lazer tabancamızı alalım. Bundan sonra evet, Bodrum'a hızlıca gireceğiz arkadaşlar. Şifremizi önce. Aa, bizim kedicik burada. Kedicik. Ne yapıyorsun lan? Hemen bunu alalım abi. Şu anahtarı yakala. Atıyorum havaya. Hop, havada yakala. Anam. Hii, kedi bozduk. Arkadaşlar kedi bozuldu. Dur bir seveyim şunu. Şşt, minik kedicik ne haber ya? Ana, bu arkadaşlar Dark Riddle'ın son robotu ha. O hep burada duruyor. Neyse, bununla ilgili bir şey yapmasın sakın. Dark Riddle bunun içine kamera falan koyabilir. Evet, şimdi şifreyi öğrenelim, Bodrum'a girelim arkadaşlar. Ulan bayağıdır girmiyoruz oraya. O nerede abi? Kesin bu şeyde ya. Bak şurada bir yerde. Hop, gel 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 gel.
He?
Ne oldu?
Ya verme şu elektriği ya.
Kaldı. Niye? Ne güzel titriyorsun işte. Bedavadan titriyorsun işte.
Heh, oh oh.
Bir de dans ediyor ya.
Bu dansın adını biliyor musun? Ben unuttum.
Bu kurt dansı değil mi ya?
Değil.
Al bakayım bunu.
A, ya, a, ya, a, a.
Bu ne dansı? Aa, arkadaşlar pe pençeleri falan da pençeleri falan da çok tehlikeli.
Titreme dansı bu.
Hemen abi şöyle şifreyi hemen çözelim. Pil mi yok? Hii, arkadaşlar hemen bir tane pil. Yedek pil var mı? Evet varmış. Oh, aldık aman. Arkadaşlar son mermimiz. Aman yanlış yapmayalım. Hadi bakalım. İşte açıldı be, oh. Mermi olmadığına göre biz de ninja kılıcımızı, samuray kılıcımızı alalım. Neymiş? seksen dört otuz iki mi? Kolaymış. Dur bakayım. Yaklaş. Yavaş yavaş arkadaş, yerler yaş.
Lan.
Evet, şifreye giriyoruz arkadaşlar. seksen dört otuz iki. seksen dört otuz iki girdik. Evet. Bodrum ne halde bakayım, uzun zamandır uğramıyoruz. Heh. Başlıyor. Arkadaşlar. Evet geldik. Arkadaşlar burada da bir speedrun yapalım. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Evet şimdi mavi aldık. Gidelim yeşili alalım. Koş koş koş. Evet yeşili aldık. Alıyor muyuz? Alıyor muyuz yeşili? Evet kurt. Şeye girmeden, Bodrum'a girmeden hemen bu işi halledelim. Hemen şifreye bakalım abi, bin iki yüz altmış yedi. Evet. Arkadaşlar oynuyorsunuz değil mi? Dark Riddle arada bir oynuyorsunuz değil mi? Evet. altmış yedi. Vallahi ben var ya arada bir oynamadım abi. Hop al gel bakayım. İşte bu arkadaşlar. Evet Ultra Pro oyuncu hareketi yaptım şu anda. Havada indirdim onu. Şunu da etkisiz hale getirelim. Evet şurada kartımızı okutalım abi şuradaki. Elektrik panelinden kabloları kesiyoruz. O daha var ya, Bodrum'a girmeden biz burayı bitiririz ha. Evet. Şurada kolları da indirelim aşağıya. Arkadaşlar yakında Dark Riddle'da çok güzel bir güncelleme gelecek. Yani ilk bizde önce göreceksiniz. E, hiç merak etmeyin. Evet şuradaki vanayı bulacağız.
Evet önce şu elektrik olayını halledelim. Ha? Kestik mi? Tamam. Şimdi vanayla uzay silahını alalım. Heh. Şu. Ve şu depo dolu mu? At bir tane, at bir şey, at bir şey. Heh. Elimizdeki boşları attık abi. Hemen gidelim şunu yerleştirelim. Geldi mi acaba? Yok gelmemiş daha. Saftirik daha gelememiş ya. Bu kadar mı yavaş olur ya? Abi bunları nereye koyacaktık ya? Bayağıdır girmiyoruz ya, unutmuşuz ha. Evet arkadaşlar. Yakında bayram geliyor değil mi ya? Aa, aa biri bodruma girdi. Evet bayram heyecanı. Arkadaşlar bayram heyecanı yaklaşıyor. Ne yapacağız bayramda? Bol bol harçlık toplayacak mıyız? Paralarla ne yapacağız abi? Harçlık toplayacağız, sonra ne yapacağız? Bol bol harcayacağız abi ya. Bayram değil mi ya? Değil mi? Evet bayramda arkadaşlar. Evet. Bayramda yine size beraber olacağız değil mi? Sizi videosuz bırakmayacağız. Belki canlı chat yaparız ha. Olur mu acaba? Lan bodruma biri girdi. Neredesin? Anam. Bir mermiyi boş harcadık. Aa sen mi girdin? Kurt kafa.
He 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 ben geldim. He, he, her yeri halletmişsin.
Gel.
Vay, he, çok hızlısın bu sefer.
Ya. Az daha geç kalayım var ya. Sen gelmeden ben bu işi halletmiştim ama.
Ha, burada usta pro olmuşsun. He.
Usta pire mi? Usta pro denir ona.
Pro dedim, ne dedim? He he.
Sen pire dedin sen. Gel buraya gel.
He he.
Hoppa. Hop. Çok yedin mi?
He. He.
Evet arkadaşlar şimdi gidelim. Vanayı takalım. Hemen abi. Vanayı takmaya çalışalım abi, peşimizde. Bu deli peşimizde. Kırmızı kartı aldık mı buradan çıkıyoruz abi. Sonra nereye gidiyoruz?
Hadi hadi çiçekli bahçe.
Heh. Çiçekli bahçe mi? O ne be? Arkadaşlar buradan nereye gidiyoruz? Evet dondurmacı Rod. Evet bakalım pro arkadaşlar, pro kim? Ultra kim? Ultra ne ya? Öyle bir şey yok ya. No pro hacker yapıyoruz. Ultra ne ya? <laughs> Evet kim siz seçin arkadaşlar. Scary Teacher mı? Dark Riddle mı yoksa birazdan dondurmacı Rod mu?
Hayır ben ben.
Kim? Sen ne ayaksın ya?
Ha, ben uzaylı.
Anam aşağı düşürdü beni, çek işte.
Ha, düştü düştü düştü.
Anam yakalandık valla. Vallahi yakalandık ya. Şunu alalım şuradan hop. Kaç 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 kaç. Allah peşimize geliyor. Koş koş koş. Anam. Deli peşimize deli. Tekrar geri gittik abi. Atlattık onu. Gidelim şuraya. Evet buraya da işte kırmızı kartımızı alalım. Evet şu portalı aktif edeceğiz. Hop. Aha. Son bir hareket kaldı. Dark Riddle bana engel olamayacaksın. Evet. Bayramda bakalım bizi nasıl karşılayacak Dark Riddle? Neler yapacak acaba? Bayramda keşke senin yeni versiyonu çıksa da çok güzel oynasak ya. Değil mi? He? Güncelleme gelsin. Bastık mı tamam abi. Haydi bakalım. İş işten geçti Dark Riddle, ben gidiyorum. Buradan nereye gidiyoruz arkadaşlar? Evet. Dondurmacı Rod Ice Scream United Multiplayer'e gidiyoruz arkadaşlar. Hop hadi bakalım hadi bakalım. Koçum görüşürüz. Hadi bakalım.
Hii, arkadaşlar P J Games bakıyor musunuz? En sağda ben Rod olmuşum. Yani bize de bu yakışır. Herkesi yakalarsak evet oyundaki pro biz olabiliriz. Ya da ultra.
Üf ya, hep aynı yere girip duruyoruz ya.
Vallahi gençler e, Rod çok da tehlikeli bir adam ha. Ondan bir şekilde kaçmamız lazım ha.
Hiçbirimiz, hiçbirimiz Rod değilsek kim Rod?
Arkadaşlar Rod ben aldım. Hayatta hiçbir yere kaçamazsınız. Bakın Rod'un gülüşünü yapayım size. <laughs> Şuradan üç tane dondurmamı alayım.
Rod, Rod nerede? Rod'dan kaçın.
Rod burada.
Arkadaşlar tamamlayalım. Hadi altı dakika kalmış.
<laughs>
beş dakika, üç dakika, sıfır dakika.
Lan daha zamanı, zamanları şey yapmasını bilmiyor. Oğlum siz, siz ilkokulda hiçbir şey görmediniz mi ya? <laughs> Evet biraz korkutayım arkadaşlar. Aha ayak izlerini gördüm birisinin. Gel bakayım. <laughs> Dondurdum onu yolda.
Ay!
Oo, dombili. Dombili hoppidi.
Ay abimi dondurdu. Kaçın.
Kaçamayacaksın benden. <laughs> Al bakayım. Bunu da al. Şimdi sana en lezzetli dondurmamı yedireceğim. Hop. Nasıl? İyi mi? İşaretledim onu. Her tarafı pembe oldu. Şşş. Dombili şabalak. Bekle bakayım. Hiçbir yere gidemezsin. <laughs> Anam. Ben ben bakayım. Hayatta gidemez. Hayatta bir yere gidemez. Anam bir tane kaçırdık ya. Olamaz. Anam. Hadi. Aa, oha benden daha iyi yaptı ya bu. Vallahi benden daha iyi yaptı. Dombili uyuz oldum arkadaşlar. Vallahi dombili uyuz oldum. Şş, nereye gittin? Anam bir de kaçırsam var rezil oluruz. Dur sen dur sen dur sarı. Sen sen dur. Ben şu şişkoyla işim var senin. Gel. Gel buraya gel. Şş. Tombalak gel. Heh. Olamaz. İki tane ıskaladım. Bari iyi yapayım şöyle. Umarım o da ıskalamıştır. Oh be. <laughs> Hadi bakalım. Güle güle. Dombili az da ye, az ye, az ye de gel. Milletin yemeni yeme. Sırada kim? O sarılı. Sarı tişörtü var, onu yakalayacağım. <laughs> Ben bu saftirikler hiçbir şey yapamamış ki. Hiçbir görevi halledememişler. Aa dondurmaları tazeleyeyim dur. Arkadaşlar buradaki üç tane dondurmayı almadan hiçbirisini yakalayamazsınız hiçbir oyuncuyu. Ha dur bakayım. Dur birinin ayak izleri. Ha, aa kızmış burada. Ayşecik.
Ay ya ama abimi yakalamışsın.
Gel bakayım buraya.
Ya bir dakika düzgün konuş be. Benim dondurmacı Rod gibi konuşma. Biliyorum sen dondurmacı Rod değilsin. Onun içine girmiş bir şeysin. Kuklasın.
Kuklamayayım. <laughs> Ama çok eğlenceli biliyor musun Ayşecik ya? Hop ye bakayım onu.
Ay ama istemiyorum, yemeyeceğim ben pembe dondurmayı sevmem.
Ye bunu ye bunu ye bunu. Nereye gittin? Yerlerde, yerlerde sürünme.
Oh, kaçacağım senden.
Yerleri mi temizliyor, ne yapıyorsun?
Aa, çok iğrenç.
Bekle. Hiçbir yere kaçamazsın. Dur bakayım ne yapıyorsun orada bakayım.
Saklanıyorum.
Ya kedi gibi saklanıyor valla. Dur bakayım.
Ya ya ama neden normal konuşuyorsun?
Hop hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Rod değilsin sen. Sen Rod değilsin.
Hadi tam yeşil bak. Kim hadi kapışıyoruz bak hadi.
Bir dakika. Hayır sen Rod değilsin. Kendine gel.
Ben rodum rodum. Hadi hadi hadi.
Hadi bize yardım et arabayı tamamlayalım.
Kim daha yapacak? Kim daha yapacak?
Ama bak sussana.
Aa hadi bakalım.
Ee...
Gitti. Ayakkabıların kaldı kız. Al bunları. Arkadaşlar üç oyuncudan pardon dört oyuncudan ikiyi gönderdik. Oo sarı tişörtlü gel buraya. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Hiçbir yere kaçamazsın.
Hop. Çok iyi yapmamız lazım. Çok iyi yapıp. Evet. Pro olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Adam bir tane kaçırdım. Hadi bakalım. Hadi koçum. Hadi koçum. Evet. Enerjisinin yarısı gitti. Şimdi onun peşine düşeceğiz. Eren tipe bak ne kadar ağlamakla masum duruyor. Elindeki ne lan senin? Elinde ooo kamyonetin anahtarı var. Ben sana izin verir miyim ulan? Gel buraya gel. Hoppa. Adam böyle yakalarlar. Bir. İki. Hadi bakalım. Son yedi saniyede işini bitirdim. Hadi bakalım. Elveda. Arkadaşlar elveda bakayım. Arkadaşlar üçte üç yaptık. Dördüncü gözlük nerede? Onu hiçbir yerde görmedim ha. Gözlük nerede ya? Oğlum gözlükler evet çok zeki olur. Çok iyi bir yere saklandı galiba. Oo üç tane dondurma koymuş. Evet almışlar şeyi evet. Arabanın anahtarını aldılar ama hikaye oldu hikaye. Gözlüklü çok iyi bir yere saklandı galiba ha. Bulamadım ha. Nerede bu? Lan zaman da tükeniyor. otuz saniye kaldı. Kesin bir yerde çok feci bir şekilde saklanıyor. Öyle sayılmaz. Sen benim ultra proluma leke getiremezsin. Kaçan sensin. Çık karşıma kapışalım. Hala onu arıyorum. Lan nereye gitti bu? Evet. Son saniyeler fark etmez. Bakın. Kimin kazandığı şimdi belli olacak. Hepsini dondurma kazanına atacağım. <laughs> Ne oldu? Hepiniz hikaye oldunuz. Evet arkadaşlar. Sonraki kapışmalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.